Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi beni özlüyor mu adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Bir bakalım aklınızdaki kişi ne durumda? Acaba özlemiş mi yoksa umurunda değil mi? <laughs> Şimdi iki deste oluşturacağız. Birincisi kırmızı destemiz, ikincisi ise mavi destemiz. Şöyle en iyisi ben göstereyim. İkinci destemiz şöyle. Birinci destemiz de şöyle bildiğiniz klasik tarot destesi. Evet, ikisinden birini çekilebilirsiniz ya da ikisini birden de dinleyebilirsiniz. Tamamen karar sizlere kalmış. Canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz de Instagram'dan ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden bana ulaşabilirsiniz. Gün içerisinde geri dönüş sağlanıyor hepinize. Evet. Hazırsanız başlayalım birinci kırmızı destemizle. Hadi gelin bir bakalım şimdi. Evet. Bakalım özlemiş mi? Ne durumda? Acaba neler olacak? Hep beraber bir bakalım. Hadi. <laughs> Geçen birisi şey yazmış yorumlara, bunu da söyleyeyim. Enişte kendini göster enişte diye. <laughs> Enişte kendini göster enişte diye. Bizimkisi de acaba yorum yapsam mı diye bana soruyor şimdi. Dedim hayır. Niye yorum yapıyorsun? Yani takip ediyor, tamam mı? Şimdi o da hani kanalı ne durumdayız, neler yapıyoruz diye. Dikkatini çekmiş işte. Beni diyor çok merak ediyorlar galiba diyor. Acaba diyor hani devreye gireyim mi dedi. Dedim hayır dur dedim, daha zamanı değil. <laughs> Allah'ım çok minnoşsunuz. Şimdi hep beraber bir bakalım. Oh, beter ol. Bura daha fena. Şimdi ben burada direktman şunu görmekteyim sevgili minnoş enerji. Kartlar diyor ki bir Koç burcunun enerjisini almaktayım. Bir de Başak Burcu'nun enerjisini alıyorum ben burada. Kartlara baktığım zaman ve Koç, Aslan, Yay burcu ama sanki Koç daha böyle ağırlıklıymış gibi hissettim burada. Şimdi burada şunu görmekteyim. Geçmişte ilişki, bu kişi evli olduğu için veya ilişkide bu kişi çok darbe aldığını düşünen birisi var burada. Yani seninle ilgili durumu değil. Bu da geçmiş bir ilişkisi var. Uzun sürekli böyle uzun soluklu bir ilişkisi olmuş. Bak sana en iyisi böyle anlatayım. Partnerin ya evli ya da evliliği çok sıkıntılı olan bir insan ya da ailesinde çok sıkıntılı olan bir insan. Ama burada genel itibariyle bir aile figürü, böyle bir aileyle ilgili bir problem var burada açıkçası.
Bundan kaynaklı kartlarım diyor ki yani ya da evli değilse de önceki vakitlerde, senden önceki zaman dilimlerinde diyor kartlar, uzun soluklu bir ilişkisi olduğunu ve bu kişiyle de evliliğe kadar gitme, evlilik yolunda ilerleme yolunda olmuş fakat bir anda kopmuş. Ve bu ilişkisinden sonra da bu kişinin de şöyle bir durum var. Yani böyle kendini geriye çekme, duygularını kapatma, düşüncelerini kapatma ve iletişimi kapatma gündemi yer alıyor burada açıkçası. Yani tamamen bu kişiyle alakalı böyle sıkıntılı engellenmeler, tartışmalar, konuşma bozukluğu, iletişim bozukluğu meydana gelmiş diyor ilişkide. Ama her ne olursa olsun, her ne problem olursa olsun ben bu kişinin seni çok özlediğini ve hala da aranızdaki bağın da çok güçlü olduğunu kartlar bana göstermekte. Şimdi burada bu kişi sana karşı çok kırıcı konuşmuş, ilgisiz davranmış, sevgisini göstermemiş, sevgisini dile getirmemiş. Hep böyle bir tedbirlik enerjisi ve hep böyle bir liderlik enerjisi olmuş ve ilişkide hep demiş ki yani benim dediğim olacak, benim dediğim doğru dediği enerjilere girmiş diyor kartlar. Ve hem seni hem de kendisini çok yıpratmış ama hele ki seni daha çok yıpratmış. Çünkü kullanmış olduğu kelimelerin böyle bir anlık ağzından çıktığını sonrasında farkına varıyor ama hani kendine böyle bir haklılık payı çıkardığını görüyorum. Bazılarınızın ilişkisine üçüncü kişiler girmiş. Yani üçüncü kişilerden kastım ben burada bir aile figürü ve bu insanın da kendisiyle alakalı problemler üçüncü kişi olarak benim karşıma geliyor. Bakın illa üçüncü kişi deyince aklımıza aldatma gelmemeli. Çünkü bu kişinin, yani partnerler için söylüyorum, genel konuşuyorum. Bir kişinin aklında kuruntu, kaygı, stres, kendi ailevi, kendi maddi sıkıntıları varsa zaten bu üçüncü durum, üçüncü kişi olmakta. Yani bakın bir insan, hele ki erkekler için söylüyorum, iki kişiyi veya da iki durumu aynı anda idare ettiremiyorlar. Bakın hele ki iki durumu, yani iş ve hem eş hem iş durumu, hem aşk hem iş durumunu aynı anda idare ettiremiyorlar açıkçası. Yani ben burada bir de bunun enerjisini almaktayım. Kendisi böyle borcu olan, harcı olan ve para biriktirmeye yönelmiş de bir insan var burada. Ve bunun da zorluğunu, bunun da sıkıntısını senden çıkarmış diyor. Ama burada aranızda çok güçlü bir uyum olduğunu, çekim olduğunu ve böyle bir telepatik bir enerji olduğunu bana buradan söylemekte. Ve bu kişinin evet seni çok özlediğini, hatta senin böyle varlığını, böyle enerjini istediğini, Böyle bir arayışta olduğunu, yani senin bu kişiye karşı vermiş olduğun enerjiyi, huzuru arayan bir enerji de şu an diyor kartlarımız. Bazılarınızda evet böyle bir Nisan, Mart aylarında bir kopuş olmuş ya da bana burada Mart ayında göstermekte açıkçası. Evet. Ama bakın bazılarınızda şu durumu da var. Böyle bu ay, yani Eylül ayı içinde, yani böyle yakın tarihlerde de bir kopuş. Hani sanki Eylül'ün 3'ünde ya da Eylül'ün 4'ünde gibi bir enerji aldım ben burada. Böyle bir hissiyat aldım. Bu zaman dilimlerinde diyor bir kopuş meydana gelmiş. Bazılarınıza bakın zaman vermek gerekirse de 9 hafta içerisinde aranızdaki güç bağını, aranızdaki telepatik bağının arttığını hissedebilirsiniz. Ne gibi? Aklınıza yer böyle olmadık yerde bu kişi gelebilir. Aklınıza hiç durduk yere böyle hani hiçbir şey yokken böyle bir aranızda böyle bir özlem duygusu artabilir. Böyle bir düşünme duygusu artabilir. Bununla da ilgili bir kart da var aynı zamanda. Evet, bir bakalım şimdi biraz daha ayrıntıya inelim. Bak bak. Bir yandan bu kişi seni kaybettiğini düşünüyor. Kafasında çok dolu, çok düşünceleri yer ettiğini bana buradan söylüyor kartlar. Ve evet bak yine aynı şey var burada. Şimdi diyor ki bak bu kişinin geçmişte kalmış bir ilişkisi var ve bir evliliği de olabilir bu. Bundan dolayı çok canı yandığını ve bu durumdan dolayı da kendini irrite eden bir insan var. Yani sana karşı böyle bir zıt davranma, böyle bir ben burada şunu da sezdim. Böyle bir boğma enerjisi, kıskançlık enerjisi de var burada açıkçası. Yani seni sık boğaz etmiş bir insan var. Evet. Seni böyle daraltmış, böyle boğmuş bir insan var burada açıkçası. İlişkiyi boğmuş, seni boğmuş, yıpratmış böyle. Hani burnundan gelmiş burası açıkçası. Ama şu da var. Sen bu kişiden ayrıldığın dönemlerde, yani şu anki zaman dilimlerinde seni merak ediyor. Acaba hayatına başka birini aldın mı? Acaba mutlu musun onsuz? Acaba ne haldesin? Sen bir de kendinde şu durum var. Yani sevgili izleyici, sen de şu durumu hissetmekteyim. Ben elimden geleni yaptım. Olmuyorsa artık yapacak bir şeyim yok dediğin, enerjiyi saldığın bir döngüdesin ve kendini toparlamaya çalışıyorsun. Kendini iyileştirmeye çalışıyorsun. Ama partnerin gözünden kaçmıyor bu. Partnerin gözünden hiçbir şekilde kaçmıyor. Aksine diyor ki bensiz çok mutlu. Bensiz hayatını ideal ettiriyor dediği bir duygu durumu da var. Peki enerjisi ne durumda?
Evet, burada kesin bir aile engeli, aileyle ilgili durumlar var. Ama bu kişi senden beslenen bir enerjide. Ve evet, böyle bir gizli kalma gündemleri de söz konusu burada. Yani böyle bir kendini çıkmazda hissetme gündemleri, böyle bir çıkar yol bulmaya çalışıyor. Engellerden dolayı, durumlardan dolayı. Ve seni gizli gizli takip eden, izleyen bir enerjisi var. Ama kendini saklıyor. Yani şu an ne geliyor ne de adım atıyor. Kendini tamamen böyle içe kapattığını, böyle bir muhasebe yaptığını görmekteyim açıkçası. Ama burada evet özleyen bir enerji var ve tekrar belirtiyorum. 9 haftalık bir zaman dilimi içerisinde bakın sevgili minnoşlar, burası çok kesin geliyor çünkü. Yani 9 haftalık bir zaman dilimi içerisinde veya 9 gün de olabilir bu açıkçası. Malum dolunay enerjisi var şu an. 2 Ekim'de gerçekleşecek olan bir enerjimiz var. Ve bu enerji bazılarımızda böyle bir telepati bağını arttırabilir. Telepatik güç arttırabilir ki burada şimdi danışmanlık kartımız da geldi. Öğrencilik kartı, bir danışmanlık, bir seans kartı olarak benim hep karşıma gelmiştir. Çünkü adı üstünde öğrencilik kartı, rehber, böyle bir hani şimdi danışma kartıdır, size öyle söyleyeyim. Beklerim bu videodan böyle çıktığına göre demek ki vardır bir hikmeti. Dolunay enerjisinden dolayı ben bunu böyle söyleyeyim açıkçası size. Bu kişiyle olan gündeminizde böyle bir telepatik bir güç, böyle bir düşünme, aklınıza böyle yer yer sık sık gelmesi gündemleri olabilir. Keskin enerji var bununla ilgili. Evet, bir aşk kartlarına bir bakalım bakalım neler söyleyecekmiş bizimle ilgili. Tutku. Onu bekle. Aldatma. Evet. Ay, bir bakalım şimdi melek kartlarımız bize neler söyleyecek. Gel bakalım. Özgürlük. Tüm engellerden özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor diyor. Sevgili minnoş enerjim. Evet, kırmızı deste için bu kadardı. Şimdi gelelim mavi destemize. Canlarım, danışmanlık almak isterseniz benden WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz ki hepsini açıklamalar kısmına ekliyor oluyorum. Zaten Instagram hesabımda linkini aşağıya bırakıyorum. Videonun olduğu kısma, açıklamalar kısmına. Hiç boş boşuna arayıp durmayın ki zaten bulamıyormuşsunuz. Aslında çok net, yani kanalın ismi direktman var. Yani Instagram'a direktman bu kanalımızın ismini yazdığınız takdirde direkt çıkıyor aslında ama işte bulamıyorsunuz. O yüzden ben direktman artık Link koyuyorum. Linki kopyala yapıştır yaparak bulabilirsiniz. Çünkü malum YouTube'un açıklama kısmına eklediğim için link açılmayabiliyor. Evet, çok konuştum, çok uzattım. Bir bakalım. Hadi bu da özlüyor çıksın. Hatta bu aşkından ölüyor olsun senin. Tamam mı? Hadi. Tatlı tatlı minnoş minnoş bir videoyu kapatalım, olur mu? Hadi tatlım benim. Şöyle güzelce bir bizi mutlu et. Değil mi? Hadi. Ay, başka bir şey istesem olacak mı? <laughs> Ay, yemin ederim ama burası çok enteresan. Aa. Aa, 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 aa. Ben şok, ben iptal şu an. Kız bu ne yapmış? Kız bunu sopayla vurun ha. <laughs> Bunu sopayla vurun. Aa. Aa, aa, şuna bak. Ne münasebet. Bir daha, bir daha, bir dakika, bir dakika. Sonuç ne burada? Ne yapmaya çalışıyor bu? Aa. Yeminle bu ağzına kürekle vurulmalık bir manyak bu. Evet, gel bakayım. Heh, şükür. Tamam. Ama bu çok manyak bu ya. Bak şimdi anlatacağım ama bana ne olur aa demeyin siz de. <laughs> Ay ama gerçekten şok oldum. Bu ne? Bakın aranızda ruh eşliliği söz konusu. Evet, bunu hiç yani şimdi dolandırmayayım, direkt ben söyleyeyim. Evet ve Yengeç burcu, Koç, Aslan, Yay burcunun kartı. Sanki böyle bir Yay burcu, böyle bir deli dolu manyak bir enerji var burada. Bahsediyorum tekrar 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 papağan gibi bahsediyorum. Ama bu ne yapıyor? İki kişi arasında kaldım. İki durum arasında kaldım. Ama ben direkt iki kişi olduğunu görüyorum burayı. İki kişi arasında kaldım. Sen ve başka birisi arasında kaldım. Ve ben ne yapacağım? Ben ortada kaldım. Ya ben ortada kaldım. Bir adım atamıyorum. Özlüyorum. Çok özlüyorum ama gelemiyorum diyen bir enerjisi var. Korkuyorum. Yani ne yapacağımı da bilemiyorum dediği bir ruh hallerine bürünüyor. Ve şurada şunu görmekteyim.
Sen de haliyle bu kişiye güvenebiliyorsun. Çünkü ne yaptığı belli değil. Sağı solu belli değil. Dengesiz bir halde. Ama bu ilişki kendisi böyle dengesizliğe sokuyor. Ben direktmen bu kişinin evli olduğunu görüyorum. Ya da ilişkisi olduğunu görüyorum. Evet, ben burada direktman bir karmik ilişki aldım. Karmik ilişki var burada. Platonik'te sen bu kişiyi olabilirsin. Ya da sevgisini itiraf etmiş de olabilirsin sevgili minnoşum. Ama bu kişi şu an kendini uzak tutuyor, uzak çekiyor. Sana soğuk yaptığını görüyorum. 2 gün sana iyi davranıyorsa 4. gün hadi bay bay dediği bir enerjisi var burada açıkçası. Ama seni bu kişi kötü etkiler. Bak direktman sonuç çektim ve evet Kupa Kralı geldi ama kartları bütünüyle baktığımız zaman ki öyle yorumlanıyor kartlar. Bu kişi seni bıktırır. Seni hayattan bıktırır. Enerjini sömürür seni hayatım ya. Vallahi bak sen bundan uzak dur. Bak direktman sana söyleyeceğim tek şey bu. Evet seni özlüyor ama ne istediğini bilen birisi değil. Ve şu da var. Bak iki tane bununla ilgili kart. Bununla iki tane ilgili sembolüm var. Yani bu kişi seni aşktan bıktırır. Anlatabiliyor muyum? Çok içine kapanık birisi bu aynı zamanda. Balık burcunda kartı var. Bak bu kişi seninle içten içe çok barışmak istiyor. Gelmek, adım atmak. Yani böyle bir gizli içinde tuttuğu şeyler var ve zihin karışıklığı yaşıyor. Biz bu ilişkiyi olduramıyoruz. Biz bu ilişkiyi devam ettiremiyoruz diyor ama tamamen kendisinden kaynaklı. Yani aklı deriz ya böyle 5 karış havada. Yani cuk diye oturdu bence bu laf bu kişiye. Evet özlüyor seni. Sevgisi, özlemi var. Ama ikiye bölünmüş. Ve ne yapacağını bilemiyor. Yani seni takip ediyor. Bak. Sosyal medya figürü var burada direktman. Seni takip ediyor, gözetliyor, izliyor. Ne yapsam? Yani diyor ki bak ne senden vazgeçebiliyorum ne de ondan kopabiliyorum diyor. Hani anlatabiliyor muyum canım benim? Yani bu kişi ne yani bu ne? Ne olacak bu? Bana bir söyle bakayım. Ben burada cılkı çıkmış bir enerji aldım ya. Bu ne böyle? İsteyemedim. Ne olacak bu? Direktman şu var. Kova burcunda kartını görmekteyiz ve Yay burcunda özellikle.
Diyor ki bak sana karşı bir olumlu adımı olacak bunun. Evet, bu kaçınılmaz bir şey. Çünkü bak resmen diyor ki ne senden vazgeçebiliyorum ne de onunla kopabiliyorum diyor açıkçası. Ama diyor ki bak sana karşı geleceği adımı şu yönde. Hani artık barışalım. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ben sana hak ettiğin gibi geleceğim. Hak ettiğin sevgiyle geleceğim deyip senin bu ilişkiyi burnundan getirme gündemleri, seni üzme gündemleri var burada. Görüyor musun? Yani sen bu kişiye şans versen tekrardan sevgili minnoşum, bak seni mutsuz edecek bir insan profili görüyorum. Ve bu da çok sağlıklı bir yaklaşım değil. Ama gene tabii ki sen bilirsin hayatım. Evet. Bakalım şimdi. Ama için rahat olsun. Evet, hani şimdi bu sorumuzun cevabı evet, seni özlüyor. Ama yani evet. Devam edelim. Ekstra alalım. Onun farkındayız canım. Arada cinsellik var ya. Böyle bir tutku, böyle bir şehvet var. Bak ben direktmen şunu görüyorum. Burada direktmen şunu hissediyorum. Sende bulduğu şey tutku, arzuyu hani o ikinci kişide bulamıyor. Yani sana şimdi dokunurken zevk alıyor yani burada direkt ben bunu söyleyeceğim. Sana karşı böyle bir doyumu tutkusu fena şekilde var ve seni bu yüzden bırakamıyor. Bu insan bırakamıyor. Yani sebebi bu. Cinsellik bak direktman kartı geldi yani. Şimdi cinsellik kartı geldi direktman. Sana karşı tutkusu, duygusu dolu dolu olduğu için ve aranızda evet böyle bir bağ var ve bu bağ da kopmuyor. Böyle bir tutku bağı, böyle bir dokunma, böyle bir hissetme gündemleri var. Ama diyor ki bak sana karşı bu kişi gelecek ama diyor ki böyle hani ikilemli gelecek sana karşı, böyle bir ikili oynama gündemleri var. Sana karşı en çok neyi özlüyor diye şimdi sorduğumuzda da direktman dokunmayı özlüyorum. Sana dokunmayı, tenini, kokunu özlüyorum dediği bir gündemi var burada. Bu çok fena bir açılım oldu. Umarım şifa olmuştur. Yani umarım, yani ben burada şunu hissediyorum. Aramızda bir kişi var ve şu an bu kişi benim enerjim tıpatıp uydu. Umarım ona şifa olmuştur. Çünkü bazı açılımlar direktman tek bir kişiye nokta atışı yapıyor. Bu bir gerçek. Çünkü kolektif açılım olduğu için herkese birebir uymayabiliyor açılımlarım. Tabii haklı olarak. O yüzden diyorum mesela direktman danışmanlık kartı geldiğinde bir konu için hele ki direktman gelin diyorum. Alın. Niye? O hafta çünkü bu sıkıldığınız konuyla alakalı bir aydınlanma haftanız demektir. Yani o yüzden çıktığı zaman direktman gelin diyorum mesela.
Ama yani bilmiyorum, sanki burada tek bir kişiyle böyle dolu dolu bir enerjim uyudu gibi hissediyorum. Böyle dediğim her böyle A'dan Z'ye her şey bu kişiye direktman gitti gibi hissediyorum. Umarım şifa olur. Yani zor durumu. Evet. Gel bakalım. Evet, sessizliğe bürünüyor bu kişi. Evet. İçe, içe kapanıyor. Ne yaptığını, ne ettiğini anlayamıyorsun. Ve çevreye yöneliyor. Kafa dağıtmak için, kendini dağıtmak için çevreye yöneldiğini görüyorum. Ama bu kişi çok başıboş bir enerji ve şimdi günübirlik ilişki yaşadığını, zevkleri için yaşadığını, yani dünya umurumda değil, yanarsa yansın diyen bir insan var burada açıkçası ve sorumsuz bir kişilik. Kendi eğlencesine, kendi zevkine düşkün bir karakter olduğunu görmekteyim ben bu kişinin. Hakkında hayırlısı olsun sevgili kolektif enerji diyorum. Ama seni özlüyor, evet. Sana böyle dokunmayı çok özleyen bir kişilik var burada. Hani en çok aldığım enerji ki zaten kartı da geldi. Cinsellik kartı geldiğine göre yani dokunmayı daha çok özleyen bir enerjisi var. Ops, tamam. Alacağım. Aşk çekim yasaları. Kimseyi dinleme, iç sesine güven. Güven sorununu aş diyor melek kartları. Evet. Bir bakalım buradan da. Ama melek kartları diyorum, aşk kartları. Kafa gitti iyice bu kişiden kaynaklı. <laughs> Ay ay. Şimdi melek kartları neler söyleyecekmiş bir bakalım. Sessiz ol. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin diyor. Sevgili melek kartım bizim için. Evet sevgili minnoşlarım, açılım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Benden danışmanlık almak isterseniz de Instagram'la ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da bana mailden ulaşabilirsiniz. Gün içerisinde geri dönüş sağlanıyor ve tüm bilgilerim kanalın hakkında bölümünde yer almaktadır. Oradan bakabilirsiniz bütün bilgilere. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.